İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Fethi Yıldız, Siyasi İşler ve Parlamento Hükümeti ile ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Mustafa Kalaycı, Ekonomik ve Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Sayın İsmail Faruk Aksu, Medya Tanıtım ve Halkla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına İsmail Özdemir, Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Mevlüt Karakaya, Türk Dünyası ve Uluslararası İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise Kamil Aydın, Araştırma Strateji Geliştirmelerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına İzzet Ulvi Yönter, Genel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Sadir Durmaz, Aile, Kadın ve Yan Kuruluşlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcı, Yardımcılığına Pelin Yıllık, Mesleki ve Sivil Toplum Kuruluşları İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına Yaşar Yıldırım, Parti içi Eğitim Faaliyetlerden sorumlu Başkan Yardımcılığına Filiz Kılıç, Parti Genel Sekreterliğine İsmet Büyükataman görevine devam edecek.
Ve e, biraz önce sen de belirttin, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli sağ görev aldı. Onları hemen açalım isterseniz. Teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yalçın bu görevde bulunuyordu. Onun yeri değişmedi. Sivil ve Toplum İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ise Fethi Yıldız olarak yine görevine devam etti. Siyasi İşler, Parlamento ve Hükümetle İlişkileri, Hükümetle İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısına Mustafa Kalaycı atandı. M Y K toplantısında belirlenen isimlere göre Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise, Yardımcılığına ise Mevlüt Karakaya getirildi. Mevlüt Karakaya hala zaten bu görevde bulunuyordu. Bununla beraber Türk Dünyası ve Uluslararası İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise Kamil Aydın getirildi. Araştırma ve Geliştirmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise İzzet Yönter getirildi.
İdari ve Mali Teknik İşlerden sorumlu Genel Başkan Sekreter Yardımcılığına Tamer Osmanoğlu, Siyasi ve Sosyal İşler Protokol İşlerinden sorumlu Genel Sekreter Yardımcılığına ise Sayın Bahadır Bumin Özarslan seçildiğini az önce basın birimine Milliyetçi Hareket Partisi paylaştı diyebiliriz.
İzzet Yönter de halihazırda Partiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı görevinde bulunuyordu kendisi. Son olarak Efe Anlı'nın kitabını Milliyetçi Hareket Partisi üyesi Kadın açıklamış ve yayınlamıştı. Ee, dediğimiz gibi İzzet Yönter de A I D'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görevinde bulunuyor.
Genel olarak on beş kişilik listeye baktığımızda toplamda altı ismin değiştiğini görebiliyoruz. Yeni başkanlık divanına giren isimler İsmail Faruk Aksu, İsmail Özdemir, Pelin Yıllık ve Filiz Kılıç.
Aile ve Kadın Yan Kuruluşlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ise Pelin Yıllık olarak atandı. Pelin Yıllık M Y K listesine yeni girse yeni Genel Başkan Yardımcısı olarak ilk kez görev yapıyor.
Aynı zamanda iki genel sekreter yardımcısı da değişti. Tamer Osman Ağaoğlu, Bahadır Özarslan.
Bununla beraber Yaşar Yıldırım da yine Genel Başkan Yardımcılığı görevinde kaldı.
Tabii bu açıklamayı M H P Genel Merkezi'nde uzun bir Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla gerçekleştirildiler.
Yaşar Yıldırım da Türk Kuruluşlarıyla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak seçildi.
Hemen oraya bakmak istiyorum. Devlet Bahçeli İstanbul Sözleşmesi'ni, feshedilen İstanbul Sözleşmesi'ni değerlendirdi.
Parti içi eğitim ve siyaset ilişkilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise Filiz Kılıç atandı.
Bir süredir feshedilen İstanbul Sözleşmesi bahanesiyle Türkiye'yi karalama, devamlı kötüleme, hatta bir plan dahilinde toplumsal huzursuzluk sarmalına tetikleyip tırmandırma amaç ve araçlarında yoğunluk gözlenmektedir dedi Devlet Bahçeli.
Filiz Kılıç da yeni olarak yeni Genel Başkan Yardımcılığına atanan isimlerden biriydi. Ve Parti Genel Sekreterliği Sekreterliği İsmet Büyük Ataman getirildi. İsmet Büyük Ataman da hala Mevcut Parti Sekreteri olarak bulunuyordu.
Uluslararası sözleşmelerin onay ve yürürlük süreçlerinin nasıl işleyeceği bellidir, usulü bilinmektedir.
Ve son olarak İdari Mali Teknik İşlerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcılığına ise Tamer Osman Ağaoğlu getirildi.
Bu kapsamda ülkemizin uluslararası sözleşmelere katılımını T B M M onaylarken hükümet bu onayı bir kararla yürürlüğe koymaktadır dedi Devlet Bahçeli.
Daha önceki Genel Sekreter Yardımcısı Fatih Çelik'ti. Onun yerine Osman Ağaoğlu getirildi.
Aynı zamanda gelecek Türkiye'nin olacaktır dedi ve Cumhur İttifakı mesajı verdi.
Ve siyasi sosyal işlerden, protokol işlerinden sorumlu Genel Sekreter Yardımcılığına ise Bahadır Emin Özarslan getirildi.
Cumhur İttifakı'nın üstlendiği tarihi misyonuyla Türkiye'nin egemenlik haklarına, tarihi çıkarlarına, beka ve güvenlik hassasiyetlerine cesaretle sahip çıkmaktadır dedi Devlet Bahçeli.
Cumhuriyetçi Hareket Partisi'nin on Genel Başkan Yardımcısı vardı. on beşe çıkarıldı Başkanlık Divanı'nda beş bir üye eklendi. Dediğimiz gibi seçim